Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine tekrardan birlikteyiz. Ee, bugün herkesin merak ettiği yurt dışındaki üniversite okumak için gerekli belgeler ve gerekli adımlardan bahsedeceğim. Bildiğiniz kadarıyla ben Ukrayna'da, Harkov şehrinde, e, Karazin Üniversitesi'nde tıp öğrencisiyim. Tıp okuyorum. Bu <clears throat> e, burada okumanız için gerekli belgeler, gerekli adımlar, e, ne gibi yollar izlemeniz, e, buraya geldiğinizde çıkan sorunlar karşısındaki e, tedbirlerinizi, almanız gereken tedbirlerinizden bahsedeceğim size. Çünkü ben de buraya gelmeden önce e, ister istemez herkes çok rahat bir şekilde e, araştırma yapabilir. YouTube'dan videolar, ondan sonra K F C'lerdeki yazılar gibi gibi yerlerden alıntı bilgilerle, kulak aşinalığı olaraktan e, bilgilerle buraya geliyorsunuz. Ama fakat o aldığınız bilgilerin hiçbiri burada tabii ki de işe yaramıyor. Çünkü burada çıkan problemlere cidden hazırlıklı olmanız gerekiyor. Ben buraya gelmeden önce herkes gibi ben de YouTube'da yazdım Ukrayna'dayken. Ukrayna'da e, eğitim, e, tıp okunur mu? Ondan sonra hangi bölümler okumalıyım? Geçiş sıkıntısı yaşar mıyım? Geçiş, çünkü geçiş çok önemli. Burada yaşayacağınız e, süreç boyunca boşuna vaktinizi harcamamanız anlamına gelir. Geçiş ve denklik olmadığı zaman. Burada yani cidden e, tabii ki de şöyle bir şey var. Türkiye'de okuduğunuz okul ücretine göre burada daha uygun bir rakamı okuyorsunuz ama sonuçta verdiğiniz emekler boşa gitme olasılığı çok yüksek. Yani bunlara hazırlıklı olmanız gerekiyor. Bunun hakkında size bilgilendirme çekeceğim. Ve şimdi videomuza geçelim ve sorularımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi e, videomuzun en önemli olan yerine geçelim. E, bunlardan e, ilk önce e, buraya gelmeden önceki izlemeniz gereken adımları söylüyorum size. E, ben bir beş altı adım çıkardım. Bunlar cidden, yani bu video sizin için sıkıcı olabilir ama burada okumak isteyen insanlar için cidden aşırı yararlı olacağını düşünüyorum. Çünkü ben buraya gelirken bu bilgileri bilmiyordum. Çünkü bazı e, YouTube, YouTube videolarını izlediğimde bu bilgiler de bahsedilmemişti. Buraya geldiğim zaman karşılaştığımda cidden şok olmuştum. İlk önce onlardan bahsedeyim. Birinci adım, sizin Türkiye'de e, bizim zamanımızda N Y S, şimdi T Y T, e, bunlar sizin canınızı sıkmasın. Yani sınav kazanmana kazanamadınız diye gerizekalı değilsiniz yani. Sonuçta tek bizim e, Türk eğitiminde engel sınav. Sınavı kazandıktan sonra üniversite herkes okuyabilir. Çünkü hocanın anlattıklarını orada uyguluyorsun sınavları geçmek için. İlk önce bunu geçelim. Moralinizi bozmayın.
Ee, şimdi ilk olarak kendinizi burada okumaya hazırlıklı bir şekilde yöneltin ki kendinizi burada okumaya adapte edin yani. Çünkü buraya geldiğiniz zaman dil bilmiyor olabilirsiniz. Ben çünkü hiç dil bilmiyordum. Yani İngilizce'de sadece What is your name? My name is Davut demeyi biliyordum. Yani açık konuşmak gerekirse. Nasılsın? Günün nasıl geçiyor? Kaç yaşındasın? Nerelisin? Bu tarz şeyleri bilmiyordum cidden. Çünkü ben İngilizce e, uzun süre oldu görmeyeli. Zaten tekrar etmediğin için unutuyorsun. Buraya geliyorsun. Zaten şöyle bir sıkıntı var. Burada okul, e, ben İngilizce okuyorum. İsterseniz Ukraynaca da okuyabiliyorsunuz ama yerel halk zaten Rusça konuşuyor. Çünkü iki dil ayrımı oluyor. E, yerel halk Rusça konuşuyor. Çoğu İngilizce bilmiyor. Yani okulda öğrendiğinizi dışarıda tekrar ederek e, geliştiremiyorsunuz. Ancak kendiniz çalışmanız gerekiyor. Bunların bilincinde olun. Çünkü buraya geldiğiniz zaman bu, bu gibi sıkıntılarla cidden çok karşılaşacaksınız. İkinci adım ise cidden şöyle bir şey var. Okumak istediğiniz bölümü sırf e, yurt dışında sınavsız şartsız her, her bölümü okuyabiliyorsunuz diye o bölümü seçmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü okumak istediğiniz bölümü ilk önce kafanızda oturtturun, ondan sonra okuyun. Çünkü şöyle bir şey var. Ee, sen diyelim ki inşaat mühendisi olmak istiyorsun. Ama fakat buraya geliyorsun. Hmm, diyelim ki hukuk okuyorsun. Yani sen hayatın bu sonuna kadar avukat olmaktan hoşnut olmayacaksan hukuk okumanın bir mantığı yok yani. İnşaat mühendisliği oku. Sevdiğin bölümü, sevdiğin mesleği yap. Bunu ilk önce kendi kafanızda oturtturun. <clears throat> Onu oturtturduktan sonra üçüncü e, demek istediğim adıma gelelim. En önemlisi aslında bu konunun, yani bu videonun en önemli noktası burası. Geleceğin şirket. Geleceğin şirketi güzel bir araştırman gerekiyor. Buradaki, yani Ukrayna'daki, bir dakika sorry. Ukrayna'daki danışmanlar. Şimdi şöyle bir şey var. Ben ee, diyelim ki sallıyorum Ankara'daki bir şirketle geldim. Diyelim ki A şirketi. A şirketiyle konuşuyorsunuz. Onlar sizi orada e, sözleriyle, e, vaat ettikleriyle tavlıyorlar zaten. Ama onlarla siz e, irtibata buraya gelince geçemiyorsunuz. Çünkü onlar da sizi buraya yönlendiriyor. Yani sizi başka bir şirkete satıyor gibi düşünebilirsiniz. Buraya geldiğinizde danışmanınız Azeri olabilir. Ee, ya Rus, ya yani Ukraynalı olabilir. Arap olabilir. Yani çok farklı e, Türk danışmanının burada, yani Türk şirketlerinin burada e, sattıkları firmalardaki danışmanlar yabancı oluyor genellikle. Türkmen olabilir. Yani Türkçesi çatpat olan bir tane yabancı bir firmanın elemanı da olabilir. Çünkü benim firmanın, geldiğim firmadaki elemanlarda, e, danışmanlarda daha doğrusu Türkçe bilen kimse yok. Size ilerleyen dakikalarda söyleyeceğim zaten yaşadığım sıkıntıları.
Yani ilk önce o. Geleceğiniz şirketi iyi seçin. Yani buradaki danışmanları sizle cidden ilgilenmesi gerekiyor. Çünkü burada herhangi bir sıkıntıya kaldığınızda herhangi bir sıkıntıya kaldığınızda size direkt ben, yani kimse yok burada. Telefonunuz aradığınızda anneniz, babanız veya bir abiniz veya da bir dostunuzu arayamıyorsunuz. Çünkü seni buraya okula yazdıran, yurduna, evine kaydeden, e, seninle burada ilgilenen kişi danışmanın. Onu arayacaksın. Eğer o danışman da kahpe bir biri ise, yani ayıp söylemesi yani, e, önemsemeyen biri ise çok büyük sıkıntılara kalabilirsiniz. Çünkü burada ne kadar da tek başınıza olsanız da cidden yanınızda birini istiyorsunuz. Evet, danışman olayından sonra arkadaşlar gerekli evraklar. Buraya gelmeniz için gerekli evraklar nelerdir? Onlardan bahsedeyim size bir az bir şekilde. Şimdi ilk önce buraya gelirken, gelmeden daha doğrusu önce lise diplomanız olması gerekiyor. Burada lise diploması ortalaması, e, yaklaşık altmış beş üzeri olan her insan istediği bölümü gelen okuyabilir. Yani burada işte sen Y G S'den, A Y T'den, T Y T'den, L G S'den kaç yaptın, kaç puandasın, kaç sıralaman kaç gibi sorular sormuyorlar. Sadece lise diplomanız. Lise diplomanızla buraya gelip istediğiniz bölümü okuyabiliyorsunuz. Burada lise diplomanız, ya gelmeden önce lise diplomanız, transkrip, ondan sonra bazı üniversitelerin, bazı şirketlerin bunlar değişebilir. Ben kendimden örnek verdiğim için söyleyeyim. Sicil kaydı, ondan sonra formula nüfustan alıyorsunuz. Ee, heyet, beş heyet, yani beş doktorlu heyet raporu olan sağlık raporu. Ee, başka ne vardı? Tabii ki de bunların hepsi apostil yapılıyor kaymakamlıktan. O şekilde buraya geliyorsunuz. Ya bazı ev, şirketler farklı evraklar. Mesela ben burada, e, sağlık raporunu yaptırdım. Hatta özel bir hastaneden almıştım. Burada bazı arkadaşlarım hiç sağlık raporu bile mesela getirmemişler. Yani o yüzden, e, şirketlerin, e, istediği evraklar farklı olabiliyor. Ama bu evraklar, yani en önemlisi lise diploması ve transkrip. Lise diploması ile transkribi, e, olan her insan burada Ukrayna'da istediği bölümü okuyabilir. Yani burada şöyle bir şey var. Senin puan sıralamana bakmıyorlar. Yani sen diyelim ilk beş yüzde değilsin ama burada istediğin şekilde tıp, hukuk, pilotaj, diş hekimliği, mühendislikler, yani her bölümü okuyabiliyorsun. Burada ona bakmıyorlar. Ya da dilin olmadığı için okuyamam diye korkma. Çünkü benim hiç dilim yoktu ve burada okuyorum ve dilimi geliştiriyorum ister istemez. Zaten Rusça kulak aşinalığı olduğu için, e, günlük hayattaki bazı kelimeler beyninizin bir köşesinde oluyor, emin olun. İster istemez onları konuşabiliyorsunuz. Evet, şimdi tekrar edelim. Kendimizi burada okumak istediğimiz bölüme adapte ettik. Burada okuyacağımızı kendimizi inandırdık. Ee, güzel şirketimizi seçtik. En örnekten şirket.
Şirketimizi seçtik. Ondan sonra gerekli bazı evraklardan bahsettim ve en önemlisi aile. Yani şu şekilde ailenizin size güveni kesinlikle olması gerekiyor. Çünkü arkanızda destekçiniz olmazsa burada çok zor. Çünkü burada hem manevi hem maddiyat olsun cidden birilerinin desteklerini çok bekliyorsunuz. Çünkü burada ilk geldiğinizde çok yabancılık çektiğiniz için arkadaş edinemiyorsunuz ve çok aşırı derece sıkılıyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuzu burada e, kesiyorum. E, videomuz uzun olacağından dolayı seyir zevki olmayacağını düşündüm. Çünkü sıkılmanız doğal olarak. E, burada okuyan, okumak isteyen arkadaşlara elimden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışıyorum. Çünkü onlar da benim gibi buraya geldiği zaman benim yaşayacağım sıkıntıları yaşamış olacaklar. <laughs> Önceden kendilerini hazırlıklı hissetmelerini istiyorum. Ee, şimdi e, ikinci videomuzda bu videonun devamını izleyeceksiniz. Ee, üçüncü, e, üçüncü videoyu çekip çekmeyeceğim hakkında tam şu an e, net karar vermedim. Onun, onun devamına bakacağız. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Tabii ki de önemlisi videomu beğeni bekliyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.